Nuri bir su aldırır mısın lütfen ya? Lütfen.
Hazır mıyız arkadaşlar? Yayındayız diye bir anons duydum. Buyurun hocam.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yani aslında şu an şu koltuğa oturduktan sonra çok fazla şey söylemenin doğru olmadığını düşünüyorum ama işin özünde yönetici olarak bulunduğum, ilk başladığım andan itibaren, sportif direktör olarak başladığım andan itibaren kafanızda hangi şeyler varsa, sorular varsa bir sorularınıza cevap vermeye çok doğru buluyorum ama söyleyeceğim cümle şu olur. Şu anki dönem içerisinde görev aldığım, sizlerin bildiği tabiriyle futbolun patronu pozisyondaki görevimden istifa etmiş pozisyondayım. Bunu spor kamuoyuyla paylaşıyorum. Şimdi bunu ne diye diyeceksiniz? Eğer bir karar alınmışsa onun nedenlerine, niçinlerine çok fazla girmemek lazım. Ama kurumsal yapı, kurumsal kimlik dediğiniz ölçü içerisinde her insan kendi başına liderdir. Liderlik yapan, liderlik pozisyonunda bulunan insanlar da zaman zaman fikirlerde zıtlık yaşayabilirler. Ve bu yaşanan zıtlıklar yıllardır onurla, gururla hizmet ettiğimiz camiamıza zarar verecek boyuta geldiği nokta içerisinde birilerinin bu işten feragat etmesi uygun düşer. Dolayısıyla bu vakitten sonraki yapacağımız hiçbir çalışmada çok sağlıklı bir çalışma ortamı olmayacağını şahsım adına diye söylüyorum. Düşündüğüm için bu görevimden ayrılıyorum. Bu dönem içerisinde desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Olur ya kafanızda soru işaretleri zaman zaman belirip de yazmış olduğunuz olumsuz şeyler olsa da benden tarafa hakkımı helal ediyorum. Siz de inşallah helal edersiniz. Sorularınız varsa ben cevaplamaya çalışayım.
Buyurun Cevap Bey.
Hocam, sizin bu 3 aylık süreç daha dolmadan sizi etkileyen önemli 3 maddeyi sıralasanız çalışma alanınızla ilgili nedir bunlar?
Şimdi ıssız bir adaya düşsen yanına alacağın üç şey gibi oldu bu.
Yani çok şey bildiğim için 3 şey söylüyorum.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir yapım var. Ben 17-18 yaşından itibaren de aynı şeylere sahibim. Bir şeyi kafada sildiğiniz nokta içerisinde bir noktada geri dönüşünüz yok. Çünkü Allah şahittir ki bulunduğum camialarda hep bireye hizmet etmek yerine bulunduğum camialara hizmet etmeyi aile kültürü olarak benimsedik, yaşam karakteri olarak benimsedik. Burada Trabzonspor menfaatine olacak ne futbolculuk dönemimde ne de yöneticilik yaptığım, antrenörlük yaptığım dönem içerisinde Allah şahittir, daha bunun ötesi yoktur. Trabzonspor'un menfaatlerine uymayacak ne bir lira ne de bir oluşumun içerisinde imzam olmadı. İkinci çalıştığım dönem içerisinde belki Türkiye'nin sorunu da olabilir. Benim pozisyonumda çalışan arkadaşların zaman zaman çalışmada zorluğu olabilir. Kurumsal bir kimlik dersiniz, kurumsal bir yapı dersiniz. Ama ona çok hazır değilsinizdir. Diliniz söyler ama yüreğiniz bu tarz şeyleri kabul etmez. Belki biz de bunun zorluklarını yaşadık burada. Çok sevdiğim Trabzonspor'a, camiama inşallah günün birinde de bu kurumsal kimlik, kurumsal yapı oturacak. Ama ben bunun işleyişle alakalı zaman içerisinde bazı sıkıntılarını gördüğüm için bundan sonraki devam edeceğim her türlü süreç hem bana zarar verecekti hem de kuruma zarar verecekti. Çünkü ben yüreğimin hissettiğini dolu dolu yaşayan bir insanım. Bunda sorun olduğu takdirde de kendimle çelişirdim, kendimle çatışırdım. Bunu çok doğru bulmuyorum. Onun için ayrılık nedenimi o şekilde diye değerlendirin. İnşallah günün birinde bu camia içerisinde kurumsal kimlik dediğimiz kimlik istediğimiz ölçü içerisinde oturur.
Hocam soruma cevap alamadım.
Başka
Yani mesela transferde mi sıkıntı oldu, ödemelerde mi sıkıntı oldu, kadro dışı bırakmada mı sıkıntı oldu? Yani burayı net anlayamadık. Yani şimdi diyelim çalışma alanınızda ne? Mesela transferleri siz mi yaptığınızda rahatsız oldular veya yapmadığınızda siz mi rahatsız? Futbolun mesela örnek veriyorum.
Arkadaşlar ben o zaman şu şekilde net bir şekilde söyleyeyim.
Futbolun patronu sizdi.
Ben iyi bir idareci rolünü oynadım burada. Sözde futbolun patronu pozisyonundasınız. Ama insanların zarar görmemesi anlamında, camianın zarar görmemesi, yıpranmaması anlamında hem hocamıza kol kanat germeye, teknik kadromuza kol kanat germeye çalıştım. Hem yönetimimize gelebilecek ufak tefek dedikodulara, çatlak seslerin önünde set olmaya çalıştım. Ama anladım ki kendimden veriyorum. Kendimden verdiğim nokta içerisinde çok yürütmenin manası yok. Yeri geldi altyapıdan gelecek bir oyuncunun kararını veremeyecek boyutta. Yani şu şu şekilde olacak diyemeyeceğim boyutta görev yaptın. Sen neden futbolun patronluğundan bahsediyorsun? Onun için çok fazla yoruma girmeye gerek yok. Ben çok büyük bir teşekkür yönetim kurulu üyelerimize, hepsine ayrı ayrı, gerçekten samimi olarak. Bazılarını yeni tanıdım, bazılarını geçmiş dönemde de tanıyordum. Yönetim kurulu üyelerimizin hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başkanımız sağ olsun, kendisi çok tanıştığımız bir insan değildi. İzmir'de Onur'un düğününde telefonuyla tanıştık. Orada görüştük. Yine kendisiyle kucaklaştık, helalleştik, ayrıldık. Ama inşallah Trabzonspor'umuz her geçen gün çok çok daha iyiye gider. Var olduğu günleri çok arar pozisyona düşmeyiz.
Başka soru var mı arkadaşlar?
Buyurun Cevat Bey.
Hocam pişman mısınız geldiğinizde? Çünkü üçüncü kez geldiniz. Hatta sizinle ilgili Süleyman Demirel benzetmesinde yapmışlardı. Gitti, geldi, gitti, geldi. Şu son gelişinizden pişman mısınız?
Şimdi yaşadığım hiçbir şeyden pişmanlık duymam. Zaman zaman niçin Trabzonspor'u çok fazla tercih ettin, işte seni büyük addettiğimiz kulüplerin hepsi istediği nokta içerisinde o eleştirileri de çok sık aldım. Süleyman Demirel gibi dediğiniz ifadeye de ben biraz madem geçmişe götüreyim bazı şeyleri. Biz Sayın Hocamız Şenol Güneş'in geldiği dönem içerisinde de bir araya geldik. Bir arada çalıştık uzun dönemler. İlk ayrıldığım dönemde Şenol Hoca'nın ısrarlı şeyleri olmuştu. Ben hastayım, yorgunum, bırakacağım ifadeleri olmuştu. Ve biz bunun hocamla iki kere bir araya geldik, sohbetleştik. Dedim ki hocam abi gibi dur başımızda. Yani bunu gönül rahatlığıyla paylaşıyorum. Hastalığın, yorgunluğun dediğin şeyleri düzeltirsin, istirahat edersin. Ne zaman canın sahaya inmek istedi, ne zaman antrenman yapmak istedi, ne zaman eşofman giymek istedi, bizimle beraber olursun. Ama bu hastayım, yorgunum dedikten sonra daha dedim devam etme. Çünkü bu hastayım, yorgunum ifadeleri günün birinde önünüze konacak şeklinde ifadelerimiz oldu, konuşmalarımız oldu. Şenol Hoca da belli dönemde buna yakındı fikir olarak. Ondan sonra dedi ki yönetim kurulu benim bırakmamı istemiyor dedi. Bu şekilde devam edelim dedi. Dedim ki hocam eğer bu şekilde devamı söz konusu olacak olursa ben bu şekilde devam etmem söz konusu olmaz. İlk ayrılığım bu şekilde oldu. Yani insanlar belki kafalarında bazı soru işaretleri vardır. Tabii biz ayrılırken hocayla da kendi özelimizde birçok konu paylaştık. Belki 3-4 aylık dönem içerisinde bu olayları da kısmen yaşadığı şeyler oldu. Daha sonra bir İstanbul'da buluştuk, bir araya geldik. Tabii o sıkıntıları anlattı, ifadelendirdi. Tekrar vira bismillah dedik, kampa geçtik. Daha önceki dönemde biz bunları konuşurken Şenol Hoca dostumuz, büyüğümüz, ağabeyimiz, biz ona saygıda kusur etmeyiz. Hem Trabzonspor camiasına hem Türk futboluna hizmetlerinden dolayı. Milli takımlarda da beraber çalıştık. Kendisi lütfetti. İlk antrenörlük başlangıcım da kendisi döneminde olmuştur. Ama arkadaşlar ben bu asla saygısızlık gibi diye değil. Hep kendi gördüğüm doğrularımı insanlarla paylaştım. Şu kadarını da söyleyeyim. İkinci Trabzonspor kampına gelip de Antalya'da başladığım dönemde, Şenol Hoca'dan ayrıldıktan sonraki dönem içerisinde Sayın As Başkanımız Nevzat Şakar geldi. İlk görüşmemizde de söyledim, kendisine de ifade ettim bazı şeyleri. Dedi ki hoca çok açık söyledin her şeyi. Dedim ki ben de böyle. Bazen yüreğimin hissettiğini dilime vurmadığı anda ben rahatsız olurum dedim. Şu kadarını ifade edeyim. Trabzonspor'a 90 yılında geldim. 90 yılından itibaren değişik aralıklarda arasında bulundum.
Ama inandığınız bütün değerleri ortaya koyabilirsiniz. Bu kulübün menfaatine olmayacak hiçbir şeyin altında ne eylemim oldu, ne imzam oldu. Evet.
Son soruyu alalım. Buyurun.
Ünal Hocam, Mustafa Hoca ile aranızda bir kırgınlık var mı? Dün NTV Spor'a karşılaşma sonunda yaptığınız açıklamada aslında istifa sinyallerini biz oradan algıladık. Büyüklük kavramı bardağı taşıran son damla mı oldu?
Şimdi birkaç dönemdir, birkaç haftadır rahatsızlığım var. Yani işleyişle alakalı sıkıntılarım var. Şu kadarını söyleyeyim, Mustafa Hoca ile aramızda en ufak bir sorun yok. Onun başarılı olması için, onun uzun yıllar Trabzonspor'da devam edebilmesi için elimden gelen bütün gayretleri samimi olarak verdiğimi düşünüyorum. Benim açımdan Mustafa Hoca ile ve ekibiyle alakalı sevginin, saygının ve koruma kollamanın ötesinde, yardımcı olmanın ötesinde hiçbir diyalog ve olumsuz bir şey yaşanmamıştır.
Peki, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet.
Sağ olun katıldığınız için.
Tekrar hakkınızı helal edin. Teşekkür ederim.
Hocam size de helal edin.
İsmail çay söyle de içelim madem arkadaşlar. <laughs> Buralı öyle gözüküyor.
Arkadaşlar odaya yeni görenler var aramızda biliyorum ama.